Yeni bir son durum. Vallahi şu seti hep böyle hayalimdi böyle yapmak. Malzemeler el verdi, yaptık abi. Çok güzel oldu. Kaya blokları. Demirleri de buraya kullandım. Orada çürüyeceğine. Ee, yamuktu tabii. Buranın da tabanı her yer olduğu gibi yamuk. Çap vardı. Şu demiri biraz daha kısa kestim. Şöyle normal kameraya alayım. Çok iyi oldu ya. Bunu da çuval kaplamıştım. Bir kalas çıkmıştı. Burada rahat rahat çiftleşirler, eğleşirler. Allah'ım ya, onda çiftleşemiyorlardı, deniyorlardı. Biri geliyor vuruyordu, düşüyordu falan oluyordu filan oluyordu. Şimdi öyle bir dünya kalmadı. Şu aşağıya da öyle bir kalas bulacağım. bir yirmi beş boyunda. Herhalde öyleydi. Onu da buraya göre uyduracağım yani, şu ayaklara göre. Yine ne almam gerekiyor? Şunlardan iki tane buldum. Bunlardan almam gerekiyor. Çok güzel oldu ya. Ben bu işi biliyorum abi. Aslında bir tane de arkadan takıyor. Kaya blokları ya. Bildiğin kaya blokları yani. Hadi Allah'a emanet. Evet. Bugün bir iki kaç kasa buldum lan? bir iki üç iki de sabah buldum. Güzel. Yani beş kasa bulmuş olduk. Çok güzel. İşte bunları daha kesmedim, önlerini keseceğim abi. Kendi kendime bir şeyler yapacağım. Bu iki tane gerizekalı yine beni sinirlen. Ya böyle bir... Ya bu kuşlar kapat... Şey olsun ya. Bu kuşlar yasaklansın abi. <laughs> Ulan ya böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Şunu tabii ayarlayacağız burayı. Böyle olur mu yani bu? Ama en son kasaları bulduktan sonra ya bir sıra daha bulsam yetiyor herhalde. Bir veya iki sıra. Yani şuraya tam böyle dayamayacağım. Veyahut da bakacağım duruma göre. Şura var ya. Şurası sıkıntılı bölge. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Havalandırdık bunları da öyle. Durum şekil bu. Hadi eyvallah. Evet dostlar. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane kasa bulduk. Yeterli sanki ya. Ya gerçi bir sıra daha yapsam olur. Bir veya iki sıra. Ha. Dur bakalım. Dur bakalım ne olacak, ne yapacağım. Bak, bak. Bak yavşağa bak. Eser abla ha. Dur bakalım ne olacak.
Hadi Allah'a emanet. Evet. Bunu da planladığım üzere böyle yaptım. Niye şunları şöyle yaptım? Çünkü oradan destek alacak abi. Oraya dayadım. Oradan destek alacak. Bu böyle devam edecek yani şöyle. Bu da iyi oldu ya. Yani buraya bir tane daha böyle kalas gelecek. O öyle devam edecek. Belki de gelmez, bilmiyorum ya. <laughs> Böyle de iyi oldu. En azından çiftleşebilecekleri bir yer daha oldu ama şunun üstüne gelir. Yani iyi oldu. Hadi Allah'a emanet. Şunu şöyle uzay kasa yaptım etrafını. Güzel oldu. Çok güzel oldu ya. Yani ikinci kümesimiz de hazır. Baskalara, kelebeklere falanlara filanlara. Abi işte görüyorsunuz abi, şahit oluyorsunuz izleyen arkadaşlar, abiler, ablalar yani. Ya ben bir şey yapıyor muyum? Kötü bir şey yapıyor muyum? Yok. Yani kaç zamandır böyle bu iş. Yani yapacak bir şey yok. Hani not üstüne not veriyoruz. Şans üstüne şans veriyoruz. elli kere falan şans vermişimdir yani. Hani hayatımda böyle bir şey yapmamışım ben kimseye. Bu kuşlara yaptık. Yapacak bir şey yok. Durum şekil bu. Şimdi de çay içmeye gidiyorum. Videoyu editleyeyim. İzleyenler izlesin. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Kusura bakmayın yani ağzım bozuyor ama yani olay çok garip ya, değil mi? Ya hayatımda yaşamamışım ben böyle bir şey. E bu da bir de burada mahkumuz yani böyle şeylere. Yani şimdi ha dedim mi kaldır götür sat, kuşçu yok, alan yok, satan yok, falan yok filan yok yani. Dur bakalım. Hadi Allah'a emanet. Bizim gaz tenekesi burada. Ha yani şey olsaydı, İstanbul'da olsaydı bu kuşlar herhalde altmış sekiz kere falan yok olmuştu yani hani. Öyle söyleyeyim size yani. Acaba satmasa mıydık ya falan filan <laughs> diye diye düşünüyorduk falan yani, böyle kafa kaşıyorduk ama yok abi. Kimse kusura bakmasın. Burada satamıyorsun abi, atamıyorsun abi. Ya hediye de veremiyorsun. Hediye alacak kuşçu yok oğlum. Neyse bakalım. Hadi hoşça kal. Evet dostlar, vallahi bir sürü video çektim. Çok sinirlendirdiler beni yine. Ama sildim abi. Yani sildim bak. Bu da öyle fare gibi orada. <laughs> Yani e, şunlar sinirlendirdi beni, bu gerizekalılar yine. Yani dördüncü yumurta çıkaramam, çıkaramam, çıkaramayışları, pardon, bu salaklar. Ya vallahi üzülüyorum. Yani üzüleyim mi, sinirleneyim mi? Yani vallahi Çok beni çok geri attı bunlar ya takvimde. İnanılmaz geri attılar yani. O yüzden sildim videoları da size dedim öfkemi yansıtmayayım, boş ver. Yani ne halleri varsa görsünler ya. Bir an önce çıkarsınlar. Ee, bunlardan yine yumurta bekliyoruz. Nerede lan kara çille şey? Heh. Eşi. Kızı. Allah Allah. Nereye girmiş lan o? Ha orada orada pardon. Ya işte beni uğraştırdılar abi, çok uğraştırdılar. Şu yavru güzel çıktı bak. Dur bakalım. Telefon çaldı. Ya işte arkadaşlar telefon çaldı. Bayağı bir şeyler yaptım kümesin içinde. Ee, gösterdim herhalde onu. Karman çorman oldu bunların yüzünden ya. Ya beni burada var ya hasta ediyorlar yani ama sonradan da so içim soğuyor. Hani lan diyorum hadi havalara ver, oraya ver, buraya ver, bir sürü şans ver. Yani altmış kere falan şans verdim yani bu kuşlara. <laughs> Yani e, artık biraz daha sakin rol oynayacağım. Yani açıp hani öyle hemen sokmanın peşine gitmeyeceğim. Açacağım abi. Giren girsin, çıkan çıksın, buralarda dolaşsın. Zaten artık kedilerin de ayağını kestik. Bu arada da hurdacı geçiyordu kapadığımda. Hemen verdim, bir çuval hurdan vardı ama piç şey aldı ya. Ucuz aldı, yirmi liraya aldı bir çuvalı. Hemen öyle boğuntuya getirdi. Bir daha ona vermeyeceğim yani. üç lira dedi. üç lira değil halbuki dört beş lira falan. Durum bu. Ama öyle olmaz yani. Sonra da diyor ki hakkını helal et. Hiçbir şey etmedim yani. Demedim bir şey. Öyle gitti. Genç de bir arkadaş da ama boş ver, ihtiyacı vardır bilmem. Herkes sürünüyor zaten. Devam ederiz. Bir çay içmeye gideyim. Hadi. Evet. Atölyede bu işi sonlandıralım sevgili dostlar. Vallahi işte kuşlar bizi üzüyor, bilmem ne oluyor, o oluyor, bu oluyor ama yani bir şekilde götürüyoruz arabayı. Yani bu, bu kuşlarla bu kadar oluyordu yani. Anca bu olur yani. Hani rahmetli Zeki abinin elemiş, Osman abiye göndermiş, Osman abi elemiş, bana göndermiş. E bu yani bu kadar. Yani bunlardan bu kadar oluyor yani. E görüyorsunuz da hepiniz şahit oluyorsunuz yani. Ben ekstra bir şey yapmıyorum. Kuşları zorlamıyorum, kışlamıyorum. Uçsunlar diye bir şey yapmıyorum. Yani korkutmuyorum, etmiyorum. Yani değil mi? Yani benim burada bir seyis olarak suçum yok yani.
E, o yüzden abi yapacak bir şey yok. Böyle bu sezonda bakacağız. Hani bir on beş yavru alsam hedefim o. Yani bir mucize olacak ama. <laughs> Dur bakalım, şu yarın gideceğim. Kastamonu'dan Mustafa var, dolapçı besliyor da şansıma tek kişi burada. Kastamonu'da iki kişiyiz dolapçı besleyen. O bana üç tane erkek verecek. Ben ona bir tane dişi vereceğim. Öyle bir paslaşma yaşayacağız. Bakalım ne olacak. Dur bakalım. Durum şekil bu sevgili dostlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.